Aman aman fendiye, dağlar duman fendiye. Duydum yar vermişsin bir gelene diye. Zalımdan yar olur mu? Sözünde hiç durur mu?
Çok da umurumda sanki. Çok da tın. Çok da fifi. Hohoyt.
Sen bana bir IBAN at, ben sana hayallerini göndereyim. Bozdur bozdur harca, bozdur bozdur harca.
Hasan! Basan! Karabasan!
Tatlım, orospuluk bile bir meslektir. Herkes kolay kolay orospu olamaz. Bak ben mesleğimi icra ediyorum. Çünkü orospuyum.
Yaptığım her şeyin tek bir açıklaması var. Canım öyle istedi.
Yeni mi geldim bu işten? Beni bu hale koyan senin yavşak enişten.
Sen bu türkü biliyor musun?
Ya leyli ya Dokumacı kızlar ya leyli ya la.
Sen bu türkü biliyor musun?
Dokumacı kızlar ya leyli ya la. Ankara tren garında, anası var yanında. Ankara tren garında, anası var yanında. İstedim de vermedi, çıban çıksın malında. Ya leyli.
İstemem yüzünü görmeye, istemem sesini duymaya. Beraber olamayız.
Mantoroğlu seni götünden sikeyim. Senin yüzünden TikTok'larım silindi. Bacını götten sikeyim amına kodum piçine ya. Yesin romanların sıçtığı bokunu amına kodum piçine ya. Kapat ölümü.
Atıp tutanlar varmış. Ben sizi bir atarım. Tutanın da tam.
Anlıyorum kıskanıyorsunuz beni. Anlıyorum benim gibi olmak istiyorsunuz.
Erkek kurbağaya bile ileride genel ev var demişler. Varrak vurrak demiş. Gerisini siz düşünün.
Yar sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda? Benim umrumda, zalim benim umrumda.
Şah şah şah, dam dam dam, ar ar ar, şah damar, şah damar, ajdar, ajdar, ajdar.
Vay kurban olduğumun kahpesi, nereden çıktın lan sen? Amımı yiyecek mi? He. Eşeğin sikini. Oh nazını sikem senin ben. <laughs>
Yüzündeki gamzenin çukuruna çok canlar yakarım ben uğruna. Canımı da atarım ben yoluna. Aşığım aşık ben bu adama.
Sonunda sevdiğimi aldım. Aşkım, hayatıma geldin. O ne lan?
Aşkım
Aa! Bırak beni. Bırak beni. Ana. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım sana sığındım. Allah'ım. Allah. Git lütfen git.
İçinden geçmeye geldik.
Senden mi, benden mi, senden mi, benden mi bu hallara düşmemiz? Kader mi, talih mi, kader mi, talih mi, karlı dağlar.
Güzel bir karı çağırıyor seni kapıya.
Güzel karı mı, yaşlı değil he mi? He? Güzel karı! Karı!
Müdür seni istiyor.
Özel dosyayla mı?
Evet, çok özel. Esin, fazla sallanma, dosyayı düşüreceksin.
Benim dosyalarım sağlamdır mülayim, düşmez.
Bana bunu da mı yapacaktın?
Sarhoştum, sen zannettim.
İnanıyorum sana.
Meşhur oldum, ortada bir şey. Don yok. Hani nerede meşhur? Meşhura baksana. Meşhurun haline bak. Hani meşhurun? Hani nereden bir yardım?
Bu saatten sonra artık pezevenklik yapacağım. En büyük pezevenk ben olacağım.
Ulan TikTok'un kralı benim ulan. Yalan, yalan söylüyorsun neden? Hayır. Oğlum, benden alamazsınız yavrum. Yalan, davran geliyorum lan köpek Antonio. Hayır.
Yapma. Yapma. Acıyor, yapma. Bırak.
Patlıcan yaptın, yiyecek mi? Götüm. Sen benim götümü ye be. Ay yerdim de doktor yağlı yeme dedi.
Düğün sabahı damat hayatının şokunu yaşadı. Gece birlikte yattığı kadını sabah tanıyamadı. Önce hırsız sandı. Ancak eşiydi. Evlendiği kadını ilk kez makyajsız gören koca soluğu mahkemede aldı.
İyi ki önce sen vurdun. Prensibimdir. Bana vurmayana vurmam. Şimdi sana bir iyilik yapacağım.
Bu ismin benim için önemi var kardeş. Yüreğim herkese yeter. Bana doğru diyorsun. Değiştirse kahrola.
Berfin, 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 lele.
Oh, Carol Bad Romance. Oh, Carol Bad Romance. <clears throat> Oh, <laughs> Havlıyor musun amına koyayım, bu ne ya? <laughs> Oh, Carol Bad Romance. Oh, Carol Bad Romance. Bok gibi oldu. <laughs> Kabul ediyorum. Kelimeleri de doğru düzgün olduğunu <laughs> sanmıyorum zaten. Bu yabancı şarkı işi bana göre değil.